İnsanlığı Kur'an ile buluşturmaya, yani insanlığı gerçek hakikat ile, gerçek doğrularla buluşturma noktasında gayret etmektir. yüz insana ulaşabilmek, beş yüz insana ulaşabilmek, daha fazlasına ama gücümüz nispetinde ve de ilimle, ahlak ile. Yalnız ilimle değil, yarı yolda kalırız. İlim kurudur. İlim aydınlıktır ama kurudur. Yanında irfan, kalp ilmi, ahlak ilmi, Allah Resulü'nün gecelerini değerlendirdiği ilmi, yani tasavvuf ilmi, gönül alemine ait ilim. Bu ikisi beraber ilim ve ahlak yürürse, o yürüyen insanın önünde hiçbir bent duramaz. Yıkılır ve gider. Yalnız ilimle olursa, ilim batıda da var. Doğuda ne kadar var bilmem ama batıda da var. Geçmişte doğuda da büyük ilimler oldu. Ama irfandan ayrıldığı an ne oldu? Taassup dediğimiz kendi iç dünyasına daldı, orada kaldı, etrafını göremedi, taassup içinde kaldı ve dünyadan kopuk bir hayat yaşadı. Doğu alemi, yani çoğunluğunu Müslümanların oluşturduğu coğrafyalar. İlimle olacak fakat irfansız, tasavvufsuz, ahlaksız asla olamaz.